Evet sevgili arkadaşlar, bugün sizin için yine güzel bir video hazırladık. Özellikle ağırlık çalışan arkadaşlarımız daha büyük kollara ve daha formda, daha güzel kollara sahip olmak istiyorlar. Bunun için de bize yazıyorlar neler yapmalıyız diye. Şimdi bu videoda daha güzel kollarınızın, daha formda, daha sıkı, daha iri kollarınızın olması için neler yapmanız gerektiğini birkaç başlık altında sizinle paylaşacağız. Şimdi hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Tabii biceps ve triceps olarak düşünün. Kolun tamamının büyümesi ve güzel görünmesi için bu öneriler olacak. Öncelikli olarak kol kaslarınızı haftada iki kez çalıştırmalısınız arkadaşlar. Antrenman programınızı hazırlarken mutlaka bisepsinizi ya da trisepsinizi haftada iki kez çalıştıracak şekilde organize edin. Çünkü özellikle kas hipertrofisi ve kasların büyümesi için haftada en az iki kez çalıştırılması lazım. Evet, bir diğer nokta, özellikle bisepsler için bunu söylüyorum. Daha büyük bisepslerinizin olması için mutlaka antrenman programlarınıza barfix dediğimiz egzersiz olmalı. Özellikle avuç içlerinizin kendine dönük olduğu barfix egzersizi bisepslerinizin üzerindeki gerilimi arttıracak ve kası mümkün olduğu kadar fazla aktif hale getirip daha fazla gelişmesini sağlayacak. Özellikle barfix çektiğiniz zaman dört ya da beş set maksimum tekrar yapmaya çalışın. Daha ileri seviyede e, geniş tutuş barfix'i de kullanarak barfix'inizi geliştirip kollarınızı daha fazla çalıştırabilirsiniz. Bir başka nokta arkadaşlar, özellikle kol kaslarınızı biceps ya da triceps olabilir, farklı antrenman teknikleriyle iyice zorlayın. Yani hep aynı tekrar çalışmayın. üç set on tekrar, dört set on tekrar. İşte dört hareket seçtiniz, dört tane on yapalım. Bakıyoruz birçok antrenörlerin yazdıkları kol programlarına. İşte barbell curl dört set on tekrar, işte alternatif dumbbell curl dört set on tekrar, concentration curl dört set on tekrar, squat curl dört set on tekrar. Yani ezbere yapılmış programlar, tek düze programlar olmasın. Mutlaka antrenmanlarınızın içerisinde birleşik setler, süper setler, üçlü set dediğimiz trio setler ve drop setler olmalı. Mutlaka bunlardan bir tanesini kullanın. Mesela hiç denediniz mi? Bisepsle triceps'i süper set olarak yapmak. Evet, bir antrenmanınızı bu şekilde planlayabilirsiniz. Haftanın sadece bir gününü kol programı olarak yapabilirsiniz ve bunu süper set şeklinde yapabilirsiniz. Bir tane biceps hareketi, peşinden bir tane triceps hareketi. Bir tane biceps hareketi dumbbell alternate curl olabilir. Bir tane dips yaparak triceps hareketi gibi üç ya da dört hareketi birbiriyle kombine haline getirip özellikle kollarınızı iyice zorlayabilirsiniz.
Üçlü setler tercih edebilirsiniz. Üçlü set nedir? Üç tane biceps hareketini peş peşe yapmak, aralıksız onar tekrar. Bunu dört tur yapabilirsiniz, beş tur veya tam tersi triceps çalışırken üçlü seti kullanın. Veya birleşik set. Antrenmanınızın ilk başında kol çalışacaksınız. Hemen bir birleşik setle başlayın. İki tane üst üste zorluk derecesi yüksek olan bir bar, bir dumbbell hareketi seçebilirsiniz. Peşinden normal diğer hareketlere devam edebilirsiniz. Evet, biceps ve tricepsinizi daha fazla zorlamak istiyorsanız arkadaşlar, sırt gününden sonra biceps, göğüs gününden sonra triceps çalışın. Neden böyle yapacağız? Zaten sırt çalıştığımız zaman sırt çekme hareketi olduğu için genelde bisepsiniz zaten yorulacak. beş altı egzersiz yaptıktan sonra sırt hareketi olarak üç ya da dört tane biceps egzersizi yaparak kollarınızı iyice yorabilirsiniz. Aynı şekilde göğüs çalıştığınız zaman itiş yapıyorsunuz ya, pres hareketleri trisepsinizi yoracak. Daha sonrasında üç ya da dört tane triceps egzersizi yaparak özellikle arka kol kaslarınızı iyice zorlayıp kas üzerindeki gerilimi arttırıp büyümeye katkı sağlayacaksınız. Başka bir nokta arkadaşlar, doğru formda yapmak egzersizleri. Özellikle biz spor salonunda eğitmenler olarak şunu gözlemliyoruz. Daha yeni başlayanlar da olsun, ileri seviyede spor yapanlar da olsun hep fazla ağırlık kaldırmaya çalışıyorlar. Hareketi tam yapmıyorlar, doğru şekilde yapmıyorlar. Mesela barbell curl egzersizini ele alalım. Özellikle çok yanlış yapılan bir hareket. Öz-, barı omuz genişliğinde tutuyorlar. Tamam, yukarıya doğru kaldırırken belden güç alıyorlar. Aşağı indirirken de tam indirmiyorlar. Yani hareket özellikle işte bel de devreye sokularak tam kol aşağı indirilmeden yapılıyor ya da bilek aşağıda kalarak yapılıyor hareket. O zaman bu şekilde yaptığımız zaman da değil mi, biceps kasını tam olarak çalıştıramıyoruz. Barı tam sıkı şekilde kavramalı, biceps kasını iyice sıkmalı hareketi yaparken ve tam yukarıya doğru bisepsi sıkarak kaldırmalı ve tam aşağıya kadar tam boşlamadan kolu, yani tam bırakmadan tekrar yukarıya doğru çevirmeliyiz. Aynı şey dumbbell'lar için de geçerli arkadaşlar. Diyelim ki incline, özür dilerim, alternatif dumbbell curl egzersizi yapıyorsunuz. Vücudunuzu oynatmadan hızlıca kaldırın ve yavaşça tam başladığınız noktaya geri dönün. Bakın, doğru form çok önemli arkadaşlar. Hızlıca kaldırdım, yavaşça tam aşağıya kadar bırakıyorum. Concentration curl hareketini yaptığınızı düşünün. Yine tam aşağıya kadar dumbbell'ı uzatmalı ve iyice bisepsinizi sıkarak yukarıya kadar kaldırmalısınız. Hareketi yarım yapmayın. Bu şekilde yaparsanız yeterince bisepsin E, uç başları uzamayacak, yorulmayacak ve gelişime engel olacak arkadaşlar. Doğru form çok önemli ve doğru kiloyla çalışın ve sekiz on iki tekrar aralığını kullanın. Özellikle kas gelişimi, hipertrofi tekrar sayısı sekiz ila on iki tekrardır. Bunu unutmayın. on beş tekrar, yirmi tekrar, otuz tekrarlı çalışmalar yaparak bisepsinizi büyütemezsiniz. Ancak bunu ne zaman yapabilirsiniz bu çok tekrarı? Çok iyi bir antrenman yaptınız. Kollarınız pump etkisine ulaştı. Ondan sonra boş barla veya hafif kilolarla bol tekrarlı iyice pump etkisini arttırmak için, e, bol tekrarlı egzersizler yapabilirsiniz. Başka bir nokta arkadaşlar, kollarınızı büyütmek için antrenman hacmini arttırmak. Belki de az hareket yapıyorsunuz. Kol kaslarınız için en azından dört ya da beş hareket tercih etmelisiniz. Sırttan sonra yapıyorsanız üç ya da dört hareket, bisepsle başlayacaksanız veya trisepsle başlayacaksanız antrenmanınıza özellikle dört ya da beş hareket yapın. En az on iki set toplam antrenman hacminiz olsun. on altı sete kadar toplamda çıkartın antrenman hacminizi ve özellikle zorlamalı tekrarlar, yani zorlandığınız tekrarlarla iyice kol kaslarınızı zorlayın. Son tekrara kadar, tükenene kadar tekrarlarınızı yapmaya çalışın. Evet, başka bir nokta biraz önce değinmiştim. E, haftanın sadece bir günü biceps ve triceps antrenmanını birlikte yapın arkadaşlar. Bu da vücudunuzun özellikle bu kaslarınızı şaşırtmanıza, e, yol açacak ve daha fazla, e, çalışmalarını sağlayacak. Taze enerjinizi bisepse, trisepse, göğüs ve sırttan sonra yapmayacağınız için kullanabileceksiniz ve daha büyük ağırlıklar kaldırabilirsiniz. Bunu en azından iki ya da üç haftada bir sadece biceps, triceps antrenman günü yapın arkadaşlar. Ve kırk sekiz saat kaslarınızın dinlenmesine müsaade edin. Çünkü kas protein sentezi kırk sekiz saat sürüyor biliyorsunuz. Kaslarınızın toparlanması, hasar görmüş kas liflerinin onarılması için bu süre geçmeli. Haftanın her, her günü üst üste biceps, triceps yapmayın. Mutlaka aralık verin. Pazartesi günü kolunuzu çalıştırırsanız, çalıştırdıysanız tekrar perşembe günü en geç kollarınızı çalıştırın. Bunu aynı şekilde arka kol kaslarınız için de yapabilirsiniz. Programınızı seçerken mutlaka antrenman programınız iç-, içerisinde dört hareket belirleyeceksiniz. Bir tanesi barla yapılan bir hareket olsun. Bir tanesi dumbbell'la yapılan bir hareket olsun. Bir tanesi makinayla yapılan bir hareket olsun. Bir tanesi de kendi vücut ağırlığınızla yaptığınız bir hareket olsun arkadaşlar. O zaman bir örnek verelim. Mesela biceps çalışacağız. Barbell curl yaptık barla. Peşinden incline alternate dumbbell curl yaptık eğik sehpada. Dumbbell'la bir hareket seçtik. Peşinden makinede squat curl yaptık.
Ve peşinden kendi vücut ağırlığımızla barfix yaptık. İşte programınızı böyle çeşitlendirin ve bu egzersizleri sürekli olarak değiştirin. Hep aynı hareketlere bağlı kalmayın. Aynı sistemde çalışmayın. Haftalık periyotlar olarak birleşik setleri, süper setleri, trio setleri, drop setleri antrenman programınıza ekleyin. Daha ileriki safhalarda sizin için iyi bir kol antrenman programı nasıl olur? Bunu da örnek olarak, video olarak çekebiliriz. Evet arkadaşlar ve en önemlisi de disiplinli olun, vazgeçmeyin, istikrarlı olun ve sürekli olarak kendinizi zorlamaya devam edin. Pes etmezseniz göreceksiniz iki ay içerisinde, üç ay içerisinde, dört ay içerisinde kollarınız vücudunuza oranla daha iyi duruma gelmiş olacak ve kollarınızın özellikle trisepsinizin tüm başları görünecek, bisepsinizin üstündeki damar çıkacak. Omuzlarınızla birlikte eğer güzel mix bir program yaparsanız e, kollarınız çok daha iyi duruma gelecek arkadaşlar. E, videomuzda da e, bu konudan bahsettik. Nasıl daha güzel, daha iri kollarım olabilir? E, siz de önerilerinizi bize yazın. E, sevgili arkadaşlar, videomuzu beğenmeyi unutmayın ve kanalımıza da abone olmayı unutmayın.